Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mıhlama tarifi vereceğim. Mükemmel bir lezzet, umarım beğenirsiniz. Bismillah diyerek başlayalım. Mıhlamamız için istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. İsterseniz kaşar, isterseniz tel peynir ya da mıhlama için aldığınız özel bir peynirle de yapabilirsiniz. Peynirlerimizi bu şekilde doğrayarak hazırlayalım. 3 yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum ben. 2 yemek kaşığı mısır unu ve 1 su bardağı da suyumuz var. Mıhlama yapacağımız tavamıza tereyağlarımızı koyalım ve ocağımızın altını açarak tereyağlarımızın erimesini bekleyelim. Eğer videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu şekilde tereyağımızı eritelim. Çok yüksek ateşte yapmamaya dikkat edin, yoksa yağımız hemen yanabilir. Tereyağımız eridikten sonra mısır unumuzu ilave ediyoruz ve karıştırarak mısır unumuzu kavuruyoruz. Çok fazla kavrulmayacak. Bu şekilde sürekli karıştırarak mısır unumuzu kavuralım. Sabah kahvaltılarında çok ama çok güzel yeniyor. Değişik lezzetiyle ekmeğinizi bana bana yiyebileceğiniz bir lezzet. Eminim çok beğeneceksiniz yapınca. Hem yapması kolay hem de yemesi çok lezzetli. İyice köpürdü mısır unumla tereyağım. Ve şimdi suyumu ilave ediyorum. Görüyorsunuz, fazla kavurmamaya çok dikkat edin. Kimisi daha beyaz yapıyor ama ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Daha güzel oluyor. Bu şekilde karıştırın ve topak olmasını engelleyin. Topaklanmasını. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz suyumuzla, tereyağımızın ve mısır unumuzun. Ve peynirlerimizi ilave ediyoruz. Ve kaşığımızla yavaş yavaş karıştırmaya başlıyoruz. Peynirler eriyene kadar karıştıracağız.
Ben tuz ilave ediyorum. Peynirim tuzsuzdu. Eğer sizin peyniriniz tuzluysa hiç ilave etmeyin. Kendi damak tadınıza göre tuzu atar ya da atmazsınız. Ve bu şekilde iyice karıştırmaya başlıyoruz. Peynirlerimizin hepsi eriyip tereyağıyla, irmikle iyice harmanlanana kadar karıştıracağız. Evet, görüyorsunuz iyice peynirim eridi ve sünmeye başladı. Şimdi ocağımın altını kısıyorum ve tereyağımın üste çıkmasını bekliyorum. Püf noktası burası. Ocağınızı kısın ve tereyağının üste gelmesini bekleyin. Bakın tereyağımız üste çıkmaya başladılar. Şöyle göstereyim size. Artık mıhlamam hazır. Sıcak sıcak yemeği unutmayın sakın. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.